Yani birincisi şu, devlet yönetme gücünün süreyle ve hukukla sınırlanması gerekiyor. Bu çok önemli bir kaide. Yani içsin içsin.
Suyu içer o da onu.
E bir su koyalım, susamıştır belki ya.
Ya o pisliğine yapıyor.
Ama ikinci tur ikinci turda hırlamaya başladı ben severken. Beni daireye aldı yani. Tamam, sorun yok. Devlet yönetme gücünün süreyle ve hukukla sınırlanması gerekiyor. Bu çok önemli bir kaide. Evrensel bir atasözü var. O da şunu söylüyor. Güç yozlaştırır. Mutlak güç mutlaka yozlaştırır. Yani uzun süre devlet gücünü kullanmak insanları bozuyor. Güç zehirlenmesine sebep veriyor. Onun için en üst makama gelen kişilerin, yani cumhurbaşkanlarının, başbakanlarının görev süresinin mutlaka anayasayla sınırlandırılması gerekiyor. Bunun dünyada çok başarılı örnekleri var ve iyi işleyen demokrasilere baktığınızda genelde bunların hepsinde devlet başkanının ya da hükümet başkanının görev süresinin sınırlı olduğunu ve bunun gerçekten uygulandığını görüyorsun. Türkiye'de ne oldu? AK Parti ilk kurulurken Erdoğan'ın ilk o videolarını izlediğiniz dönemde üç dönem kuralı yazdık biz. O tüzüğü yazan ekibin içinde ben de var. üç dönem kuralı ne diyordu? iki bin on dört ya da en geç iki bin on beş yılı geldiğinde Recep Tayyip Erdoğan'ın bu işi bırakması gerektiğini söylüyordu. Çünkü kuruluşta biz bunları çok tartıştık. Daha önce çok örneği vardı. Türkiye'de değil, dünyada, siyaset tarihinde, devlet yönetim tarihinde o kadar çok örneği var ki. Uzun süre iş başında olanları o zehirliyor. İnsanın genlerinde var, tabiatında var. Yani bu, bu böyle bir şey. Sadece Türkiye'de bin sene önceye gidin, iki bin sene önceye gidin. O Dar Koridor kitabında Daron Acemoğlu, Robinson'un ortak yazdığı kitapta buna da vurgu var. Yani bütün şeyi incelemişler, bakmışlar. Yani süre uzayınca bozuyor, insanı bozuyor. Dolayısıyla bu işi tadında bırakmayı bilmek lazım. Onun için biz ne yaptık mesela bu ortak çalıştığımız parlamenter sistemde süre sınırları koyduk. Başbakanlar için, Cumhurbaşkanları için süre sınırları koyduk. Altı partide mutabık kaldık. Bunu da anayasaya yazalım dedik ki kimse bununla oynayamaz. Bu önemli, süreyi sınırlamak önemli. Bir de hukuk çerçevesi de tabii çok önemli. Hukuk çerçevesinin çalışması için de meclisin bağımsız ve güçlü meclis olması gerekiyor. Yargının bağımsız çalışması gerekiyor. Yani bir ülkenin başbakanının, cumhurbaşkanının ben yanlış yaparsam ya bu meclis burada benim canımı okur. Yanlış yaparsam yarın yargıya düşerim, mahkemelerde beni süründürürler. Bana gelecek çare yok yani. Ya biz anlaştık. <laughs> Anlaştık.